Everything changes.
Artık. Hani bir yerde Emre Çolak diyordu ya, alıştık artık. <clears throat> Efendim. Hadi la. Barışçıl'dan çıkıyorum.
Hani
Normal. Allah Allah.
hele şükür zaten. Oha, normale bir aldın direkt bir yemek gitti yani. İkinci de gidiyor.
Nasıl?
Ha gitti. Koşuyorum ya şu anda full koşuyorum ben. Üçüncü de gitti.
Ben de koşmuyorum.
Hadi gel ev yapalım artık.
Aha aha kanki koyun buldum. Kestim.
Neredesin?
O işte olduğumuz yerdeyim. Kanki burada herhalde hayvan kanki buraya hayvan spamlanıyor.
Aa, bizim olduğumuz
Oha.
yere domuz spamladı.
Harbiden burası hayvan spamlanma yeri.
Bizim olduğumuz yerde spamlanmış.
Hayvan spamlanıyor kanki buraya. Bir bakalım bakalım acaba spam yeri mi var buralarda?
Yani kanki TP olma var mı?
Var var.
Tamam. O zaman hiç uğraşmayayım yanına gideyim.
Harbi diyorum hayvan spamlanma yeri ha. Baksana kanki hiç domuz yoktu, domuz var. Hep buradan çıkıyor domuzlar. Bak buraları kazalım yeri. Oradan da koyun çıkıyor.
Yo, bizim olduğumuz yere de gelmiş kanki.
İyi bak. Koyun gelmiş olması gerekiyor oraya.
Aa bak burada da var.
Ha koyun. Kes kes. Çok ballı bir yere geldik. Koyun mu kestin?
Şimdi. Hı hı. Hayır, domuz.
Bak şimdi orada koyun çıkacak. Her iddiasına girerim. Ay domuz çıkacak.
Geronimo.
Evet arkadaşlar şu an çok ballı bir yerdeyiz.
Atlantis gibi oldu.
Domuz, koyunlar falan çıkıyor. Kanki bende bir tane şey çıktı.
Ya kanki çok bekledik.
Ne diyeyim.
Ben yanına geliyorum, hadi gel ev yapalım. At bana odunları. Ne oluyor lan?
Tamam al kanki atıyorum. Aa, dur yünü atmayayım. Neyse tamam hadi go. Hadi gidelim. Evi nereye yapalım? Buraya yapalım mı kanki evi? Manzara da güzel.
Yok be işte şöyle güzel ya.
Kanki gel buraya yapalım evi aynen.
Tamam.
Dur şey yalnız dur bekle.
Ee,
Bir tane şey yapsana. Şey yap işte. Adını unuttum.
ne yapayım lan?
Sen söyle ya.
Ne yapayım?
Crafting table.
Al var. Al. Koydum bak.
Kanki buralara dokunma bak, buraları ağaç çekiyor. Bir tane de huş odunu ekelim hadi. Huş odunu çok ayrı bir yerde dikeceğim. Burada dikeceğim.
Tamam kanki.
Sulak bir yerde dikeceğim huş odunu. Huş ağacını.
Artık kanki sen buraya gelince bir güzellik yaparım.
Yaparık.
Challenge'lar. Bol bol challenge.
Neydi kanki? Just That Job'un Challenge mi ne vardı ya? Ondan yaparık.
Don't you get challenge.
Heh.
Al yaparım onu dedim sen ya.
<laughs> İlk başta bir abone, bir abone, sonra 75, 71, 70, 70 abone.
Ha, ben de kendi üzerimize yapacağız sandım.
Yok yok, kendi üzerimizde yapacağız. İlk önce bir aboneyken halimizi, sonra 71 abone. Böyle gözlük takmış falan.
O Vine oldu bence.
Vine çekeriz olmadı. Ne olur? Ha, kanki buranın genişliği çok güzel, 10 numara. Bak yalnız bana bir tane kürek versene varsa. Yoksa da yap çünkü bende hiç odun yok.
Dur.
Kanki şu ağaçlara bak, sakın dokunma, bilerek yapıyorum ha.
Al bu odunu.
Oduna çok ihtiyacımız var çünkü. Yarısı çıkmayacak etrafında odun olduğu için ama.
Al kanki. Al.
Bekle. Kamerayı düzelt. Ver.
Gel gel.
Eyvallah kardeşim.
Kanki ben evi yapmaya başlıyorum da nasıl yapacağımı karar veremedim.
Ya yap işte be. Sıkıntı ne? O değil de artıkın hayvan spamlanmıyor lan.
Evin kapısı nereye baksın? Evin kapısı nereye baksın?
Kanki space'e basınca daha mı hızlanıyor acaba? Bana mı öyle geliyor?
Space ve CTRL'ye bas. İki kere W'ye basmana gerek yok.
Aynen biliyorum biliyorum. Aa bak yine spawnlandı.
1, 2,
Bakın arkadaşlar harbiden de spawn noktası burası. Onu çözmüş olduk.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Çocuğa bak ya, şeyli yapıyor olayı.
Aa, bir tane ağaç büyüdü.
Büyüdüm nerede? Heh tamam. Çabuk büyümüş la. Kanka bir tane odun kesme şeysi yapsana. Adını bile unuttum ya.
9, 10, 12, 13, 14, 15, 16.
Kanki şu kenarıyı ben sana ayarlıyorum. Tam toprak kazıyorum.
Oha, 16 tane yapmış. Bir dakika. 15 burada. Şöyle.
Kaç şey yapıyorsun kanki kenarıyı?
15 15.
Dur. Bekle. Dur. Kes onu koyayım.
Dur bende var şey var.
Kes onu koyayım. Kes onu koyayım. Dur kes, çık oradan.
Çık lan çık.
Ya.
<laughs>
Tamam mı? Yetiyor mu bu kadar? Yetiyor. Artıyor bile. Kapıyı buraya mı yaptın?
Dur ben şey yapacağım. Bir dakika, yok yok. O kazayla oldu.
Kanki ağaçların hepsi büyüsün bakalım bir. Bakalım ne kadar olacak. Merak ettim.
Bekle.
Koyun gördüm sanki orada.
Orada bir şey mi var?
Hey Mr. Boy.
Bana mı öyle geliyor?
Lan!
Ne oldu?
Ya. Hayvan gibi şey yaptılar ona.
Ne yaptılar?
Abi bir tane daha ağaç geliyor. Al.
Büyüsün büyüsün, hepsi büyüsün. Hadi kanka yatak yapak diyeceğim de yapamayacağız yatağı ya.
Kanki yün sıç yaparız.
Sıçılmıyor işte yün. Biz sıçam yok.
Şimdi ev kapısı nereye baksın kanki? Şöyle baksın.
Ya denize doğru baksın kanka. Güneş nereye batıyorsa oraya doğru baksın.
Tamam.
Şaka yapıyorum abi, denize doğru baksın. Şu sağ taraf var ya, arkana arkana.
Kanki güneşin batış yönüne doğru baksın.
Tamam, o da olur. Camları da etrafına göre ayarlarız.
Tamam. Şöyle hemen kapı yapayım da gece oldu ağzımıza yapacaklar.
Yok kanki, barışçıl alacağım ben ya, olmadı.
Sana kılıç yaptım değil mi? Sana kılıç yaptım.
Tamam. Ben barış...
Lan bir tane mi kapı yaptım ben? Ben iki tane.
Bak ben kanki, ben barışçıl alabilirim yalnız.
Alma alma. Ama bağışığı alınca ne tadı kalıyor ki? Oyunun hiçbir tadı kalmıyor.
Ama ilk geceni ölebiliriz. Aha, iki tane Wood, neydi bunun adı? Wood is Dead diye bir şarkı vardı, o aklıma geldi.
Eyvah, Creeper spawnlandı kanki. Wooden plank.
Eyvallah. Nerede kanki Creeper? Nerede?
Efendim?
Nerede Creeper? Ha, gördüm. Gel Creeper'ım benim. Canım Creeper'ım. Gel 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 buraya. Gel buraya. Gel buraya. Şşt. Gel buraya. Gel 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 gel.
Yes.
Yeah. Patlama. Gel.
Ben de şunu <laughs> patlattı.
Aa, patladı öküz. Öküz. Patladı.
Come on bitch.
Çok. Oha. Oha. Kanki zombi zombi zombi.
Oha. Enderman, Enderman.
Yapma.
Hoş hoş. Ne oluyor lan?
Oh. <laughs> Son anda.
Oğlum birden kayboldular. Ne güzel dövüşüyorduk ya. Of.
Barışçıl aldım o yüzden. Aha, at.
Ya.
At. At. Kanki etrafını çevrele, at.
Aa. Midilli. <laughs> Dur. Hayvanı at yapacağız. Şimdi cani.
Hadi etrafını çevrele. <laughs> Çık oradan.
Dur kanki dur. Lan oğlum dur. Sakin ol evlat.
Hadi. Tamam.
Ba. Şak.
Kanki sakın öldürme ya, tamam mı?
Tamam bu burada kilitli kalsın.
Bir bakıyoruz eversi gün kurtulmuş. Ne gıcık olurum biliyor musun?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa, orada inek var. Gideyim mi?
Kanka ben yine de olduğu yere doğru gidiyorum. 25 dakika video olur mu lan hiç?
30 dakika çekelim de ben 15-15 böleyim.
Ben 30 dakikanı bölersem 30 dakikanın 30'unu da atarım kanki. Aa domuz köpek.
Tamam ben işte 15 böl. Köpek mi?
Evet.
Köpeğe sakın. Oğlum ne kadar bağlıyız. Dur şey yapalım. Aç adını unuttum şimdi ya lanet. Şeyi barışçıldan al.
Normali. Ha.
Bir dövüşelim. Bir iskelet öldürelim. Onu evcilleştirelim.
Ha tamam.
Tamam ben de alıyorum hadi.
Bekle dur.
Nerede köpek ama onu bir bakayım.
Benim olduğum yerde.
Neredesin sen?
Benim olduğum yerde. Aa 3 tane oldu lan köpekler. Çüş.
Hani lan?
Harbi kanki burası spawn noktası ha.
Ay. Ha tamam kanki geliyorum. Uf yavrum be. Hadi aç.
Açtım kanki normale. Bu arada arkadaşlar çok da barışçılı almak istemiyoruz.
Hani gelme.
Çünkü barışçılı aldığımız zaman şey oluyor. Ne diyeyim? Daha çok domuz, daha çok iskelet, daha çok bilmem ne, daha çok o, daha çok bu, daha çok şu.
Bak bak.
Kanki yanıma koş. Yanıma koş diyeceğim. Koşmasan da olur. <gasps> Creeper seni var ya. Tavuğumu öldürdü ya.
Öperim. <laughs> Yerim yer. Kanki lag var çok lanet olsun.
Bir kere vurayım kanki istersen. Ah senin oraya Creeper geliyor diyecektim.
Aha.
Senmiş yani.
İskelet iskelet.
Aha geliyorum.
Fena çakıyorum iskeletlere. Çok fena bana çakıyorlar şu anda.
Eve kaç, eve kaç, eve kaç.
Eğer kaçıncı? Aa yerin altı parlıyor lan.
Aa, şey la şey var işte. Game termiydi. Neydi senin adın?
Deat Heart. Oğlum yanındayım yanındayım gitme. Oha.
Çüş çüş çüş.
Hemen hemen hemen.
Kanki kaç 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 kaç.
Bir dakika. Sakin olun gençler.
Oha benim yemeğim az.
Lan bok çıktı anasını. Hayır öleceğim.
Kanki onları köpeğe saldırdır. Köpeklerin iskeletona karşı bir şeyi var.
Kanki yapamadım. İskelet öldürmemiz lazım.
Diyorum ki bak köpeğe saldırtır, köpek öldürür.
Öldürdüysen ver bana. Aha köpekler dalıyor.
He adamsınız be.
Aha patladı sıçtı abi.
Köpeği mi öldürdü?
Ya da ben köpeği vurdum. <laughs> Küfür ettim kanki orayı bipleyeceğim kazayla.
Yok yok ne olacak?
Kusura bakmayın.
Kanki dal şuna. Öleceğim dal. Ya öldüm ya.
Kanki dur geliyorum. Uf, yo ölmedin hala.
Öldüm.
Aynen şu anda öldüm. Hoş doş ne oluyor? Ne oluyor?
İskelet var, iskelet.
Dur kanki.
Koş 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 koş.
Oha nasıl çöküyorlar lan bunlar? Ağzına ettim yine iskelet.
Barışçıl aldım kanka çünkü acilen benim bütün her şeyim gitti.
Ya niye aldın ya?
Kılıç falan sende mi kanki? O bak sinirlenmiş ha bu.
<laughs>
Kes kırı şeylere.
Ah. Sende var mı kemik?
Yok.
Ya ben öldürmüştüm oğlum ne güzel ya.
Val harbi misin be?
Aynen bir sürü öldürmüştüm.
Ya ama kanki val. Aha bir tane daha yer varmış diyeceğim de oraya zaten gitmiştik galiba biz. Değil mi?
Yok oraya gitmedik. Orada doğduk buralara geldik.
Oraya gitmedik mi? Sen gitmemiş miydin oraya?
Ya gittim de hiçbir şey yok orada. Abi ya.
Gitti canım şeyler. Hadi lan normali aldım. Hadi aldım. Normali aldım ama hiçbir şey yok gibi. La bir an bana saldıracak sandım abi. Öyle bekledim. Oğlum dur, oğlum dur.
Bizim oraya bak.
Aa iki tane olmuş köpek.
Aha ben bir tanesini alacağım kanki gel. Bizim orada iskelet çok.
Aa. Dur kanka ben bunu arkadan buslarım. Busladım ibneyi.
<laughs> Onu bu settim ne yapacağım ben? Aha yumurta.
Hop. Kanki sen nereye gittin? Ha buradasın. Aa orada bak gel kanka bana TP olsana. TP ol bana.
Oha büyücü. Oha zehirledi beni.
Ya vallahi şu toprakları kazmalarından nefret ediyorum biliyor musun? Bilmiyorum tabii ki.
Ne yapacağım ben zehirlendim kanki.
Zehirlendin mi? TP ol. Barışçıl alayım ya da.
Ha dur dur geç.
Barışçıl aldım.
Ya niye aldın ya?
Ya oğlum zehirlendim ben ne yapayım dedin.
Anam ne kadar korkaksın ya. Alma ya bre. Abi bir barışçılığı alıyorum bir şeye.
Oha kanki ben şeyi öldürebilirim.
Allah Allah.
İskeletonu. Skeleton.
Ya bırak oğlum çok korkuyorsun ya.
Skeleton.
Habire barışçılığı alıp duruyorum. Şöyle dalacağın arasını.
Hadi iskelet çıktı kanka gel evcilleştirek onu.
İyi sen git. Bende hiçbir şey yok senin sayende. Ama tam öldürüyorum alıyorum barışçılığı.
Hiçbir şey yok mu?
Tamam. İskelet şey düşmedi mi kanka sana?
Bir daha alırsam var ya anam söverim. Ciddi ciddi söverim.
Tamam. Dur kanka videoyu durduruyorum.
Alma lan anasını.
Tamam.
Niye durduruyorsun?
31 dakika olmuş.
Şak şak şak. Geber.
Hadi kanki durdurak artık bunu bir. Aa kemik bendeymiş kanka.
Dur kanki dur dur.
2 tane kemik var kanki.
Dur. Bende de 4 tane oldu. Oh be.
Oo bir tane daha skeleton var.
Hele şükür.
Of of kanki yanıma tepe ol. Tepe ol yanıma. Yanıma tepe ol. Yanıma tepe ol, şunu keselim şu ibneyi.
Köpekler yok bu sefer de ya.
Şu ibneyi keselim hadi gel. Kestim.
Kanki bu sefer de köpekler yok.
Aa şansa bak. Yok kanka köpekler burada galiba.
Ulan köpekler kızgın diye sen barışçılanınca gittiler.
He.
O ne lan?
Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.